İngilizce'de did ile sık sorulan sorular. Did you know? Biliyor muydunuz? Did you remember me? Beni hatırladın mı? Did you recognize me? Beni tanıdın mı? Did you see? Gördün mü? Did you hear? Duydun mu? İşittin mi? Did you see him yesterday? Dün onu gördün mü? Did anybody see you? Kimse seni gördü mü? Did you decide? Karar verdin mi? Did you hear what I said? Dediğimi duydun mu? Did you hear what he said to me? Bana ne dediğini duydun mu? Did you understand? Anladın mı? Did you learn English? İngilizceyi öğrendin mi? Did you like it? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Did you love her? Onu sevdin mi? Did you know him? Onu tanıdın mı? Onu tanıyor muydun? Did you see what I saw? Gördüğümü sen de gördün mü? Did you hear what I heard? Duyduğumu sen de duydun mu? Did you understand me? Beni anladın mı? Did you understand them? Onları anladın mı? Did you call your father yesterday? Dün babanı aradın mı? Did you call the police? Polisi çağırdın mı? Polisi aradın mı? Did you sleep well last night? Dün gece iyi uyudun mu? Did you have a good sleep? İyi uyudun mu? Did you come? Geldin mi? Did you go? Gittin mi? Did you come back? Döndün mü? Did you go back there? Oraya geri mi gittin? Did you feel it? Hissettin mi? Did you fill out the form? Formu doldurdun mu? Did you forgive me? Beni affettin mi? Did you forget something? Bir şey unuttun mu? Did you think ever about me? Hiç beni düşündün mü? Did you think that I would let you? Seni bıraktığımı mı zannettin? Did you think about that? Bu konuda düşündün mü? Did you pray today? Bugün dua ettin mi? Bugün namaz kıldın mı? Did you find anything? Herhangi bir şey buldun mu? Did you go to school last week? Geçen hafta okula gittin mi? Did you go to work today? Bugün işe gittin mi? Did you get my message? Mesajımı aldın mı? Did you get my invite? Davetimi aldın mı? Did you receive my email? E-mailimi aldın mı?
Did you have a good time? İyi zaman geçirdin mi? Did you have a good journey? Güzel bir yolculuk yaptın mı? Did you have a good vacation? Güzel bir tatil geçirdin mi? Did you have fun? Eğlendin mi? Did you feed the cat? Kediyi besledin mi? Did you get the money I sent you? Sana gönderdiğim parayı aldın mı? Did you have a chance to read the book? Kitabı okuma şansın oldu mu? Did you have a chance to take a look? Göz atma şansın oldu mu? Did you watch the news this morning? Bu sabah haberleri izledin mi? Seyrettin mi? Did your father die? Babanız öldü mü? Did you sell your car? Arabanı sattın mı? Did you bring the book? Kitabı getirdin mi? What did you say? Ne dedin? Ne söyledin? What did you just say? Az önce ne dedin? What did you mean? Ne demek istedin? Neyi kastettin? What did you do yesterday? Dün ne yaptın? What did you learn? Ne öğrendin? What did you teach today? Bugün ne öğrettin? What did you see first? İlk önce ne gördün? What did I do? Ben ne yaptım? What did I do to you? Ben sana ne yaptım? What did he do to you? O sana ne yaptı? What did you think about me when you first saw me? Beni ilk gördüğünde hakkımda ne düşündün? What did you think? Ne zannettin? Ne sandın? What did I tell you last day? Geçen gün sana ne anlattım? What did he tell you? O sana ne anlattı? What did you do to him? Ona ne yaptın? What did you find? Ne buldun? What did you eat yesterday? Dün ne yedin? What did you eat for lunch today? What did you have for lunch today? Bugün öğle yemeğinde ne yedin? What age did you get married? Kaç yaşında evlendin? At what age did you retire? Kaç yaşında emekli oldun? At isteğe bağlıdır. Kullanılmasa da olur. Her iki yöntem de kullanılıyor. Soruları şu şekilde de sorabiliriz. How old were you when you got married? Evlendiğinde kaç yaşındaydın? How old were you when you retired? Emekli olduğunda kaç yaşındaydın? What age did you start smoking? Kaç yaşında sigara içmeye başladın? What age did you start drinking alcohol? Kaç yaşında içki içmeye başladın? What age did you meet your wife? Eşinle kaç yaşında tanıştın?
What age did you buy your first house? İlk evinizi kaç yaşında satın aldınız? What age did you finish university? Üniversiteyi kaç yaşında bitirdiniz? At what age did you graduate university? Üniversiteden kaç yaşında mezun oldunuz? What age did you become a doctor? Kaç yaşında doktor oldunuz? What age did you have your first baby? İlk bebeğinize kaç yaşında sahip oldunuz? What age did you learn to cook? Kaç yaşında yemek pişirmeyi öğrendin? At what time did you get up this morning? Bu sabah saat kaçta kalktın? What time did you start work? Saat kaçta işe başladın? What time did you finish your work? İşini saat kaçta bitirdin? What time did you go to sleep last night? Dün gece saat kaçta uyumaya gittin? What time did you arrive home yesterday? Dün eve saat kaçta vardın? Kaçta gittin? What time did you go to bed last night? Dün gece saat kaçta yatağa gittin? What time did I tell you to come home? Sana eve kaçta gelmeni söyledim? What time did it start snowing? Saat kaçta kar yağmaya başladı? What time did you wake up today? Bugün saat kaçta uyandın? Where did you sleep last night? Geçen gece nerede uyudun? Where did you go last weekend? Geçen hafta nereye gittin? Where did you come from? Nereden geldin? Where did you learn English? İngilizceyi nerede öğrendin? Where did I go wrong? Ben nerede yanlış yaptım? Where did this happen? Bu nerede oldu? Where did you find it? Onu nerede buldun? Where did you get my number? Numaramı nereden aldın? Where did you meet her? Onunla nerede tanıştın? Where did you go on vacation last summer? Geçen yaz tatilde nereye gittin? Where did you go for holiday last summer? Geçen yaz tatilde nereye gittin? Where did you get that from? Onu nereden aldın? When did you start working here? Burada çalışmaya ne zaman başladın? When did you learn English? İngilizceyi ne zaman öğrendin? When did you retire? Ne zaman emekli oldun? When did this happen? Bu ne zaman oldu? When did you go there? Oraya ne zaman gittin? When did you get married? Ne zaman evlendin?
Why did you get there? Oraya neden gittin? Why did you do that? Bunu neden yaptın? Why did you say that? Bunu neden söyledin? Why didn't you say that? Bunu neden söylemedin? Why did you say something like that? Böyle bir şeyi neden söyledin? Why did you come to my house? Niçin evime geldin? Why did you leave me? Beni neden bıraktın? Beni neden terk ettin? Why did you lie to me? Bana neden yalan söyledin? Why did you hurt me? Beni neden incittin? Why did you break up with your boyfriend? Niçin erkek arkadaşından ayrıldın? Why did you choose me? Neden beni seçtin? Why did you block me? Beni neden engelledin? Why did you leave your last job? Son işinizi neden bıraktınız? Why did you break my heart? Kalbimi neden kırdın? Why did you become a doctor? Niçin doktor oldunuz? Why did you choose our firm? Neden firmamızı tercih ettiniz? Why did you call me last day? Geçen gün beni neden aradın? Why did you cheat on your wife? Neden eşini aldattın? Why did you get married? Niçin evlendin? Why did you marry me? Benimle neden evlendin? Why did you choose to marry your wife? Neden evlenmek için eşinizi tercih ettiniz? Why did you sell your house? Evinizi neden sattınız? Why didn't you listen to me? Beni neden dinlemedin? Why did you change your mind? Neden fikrini değiştirdin? Which one did you choose? Hangisini seçtin? Which one did you like the most? Hangisini daha çok beğendin? Which story did you like the most? Hangi hikayeyi daha çok sevdin? Which one did you get? Hangisini aldın? Which one did you buy? Hangisini satın aldın? Which one did you see first? İlk önce hangisini gördün? Who did you think I was? Kim olduğumu zannettin? Who did you have dinner with? Akşam yemeğini kiminle yedin? Who did you see at the party? Whom did you see at the party? Partide kimi gördün? Whom kullanımı mevcut olsa da who daha sık tercih edilmektedir. Who did you go with? Whom did you go with? With whom did you go? Kiminle gittin? Arkadaşlar, birincisi resmi ve yaygın olarak kullanılıyor. İkincisi resmi değil fakat o da yaygın. Fakat birincisi tercih ediliyor arkadaşlar. Who did you go with to the park yesterday? Whom did you go with to the park yesterday? Dün parka kiminle gittin? Who did you see there? Whom did you see there? Orada kimi gördün?
Who did you stay with last night? Dün gece kiminle kaldın? Dün gece kimde kaldın? Who did what? Kim ne yaptı? How did you do that? Bunu nasıl yaptın? How did you come here? Buraya nasıl geldin? How did you come back? Nasıl döndün? How did you know I'm here? How did you know I was here? Burada olduğumu nasıl bildin? Arkadaşlar, her iki soru da uygun ve yaygın olarak kullanılıyor. How did you find me? Beni nasıl buldun? How did you escape? Nasıl kaçtın? Nasıl kurtuldun? How did your father die? Babanız nasıl öldü? How did you learn English? İngilizceyi nasıl öğrendin? How did you meet your wife? Eşinizle nasıl tanıştınız? How did you meet him? Onunla nasıl tanıştınız? How much did you drink last night? Dün gece ne kadar içtin? How much did you get? Ne kadar aldın? How much did you spend on last holiday? Geçen tatilde ne kadar harcadın? How much money did you lose? Ne kadar para kaybettin? How much money did you make on YouTube last month? Geçen ay YouTube'da ne kadar para kazandın? How many years did you smoke? Kaç yıl sigara içtin? How long did you stay there? Orada ne kadar süre kaldın? How long did you take to learn English? İngilizce öğrenmek ne kadar zamanını aldı? How long did you work here? Burada ne kadar süre çalıştın? How long did you wait to get married? Evlenmek için ne kadar süre bekledin? How long did you wait for me? Beni ne kadar bekledin? How long did you sleep last night? Dün gece ne kadar uyudun? How long did you study yesterday? Dün ne kadar ders çalıştın? How far did you walk last weekend? Geçen hafta sonu ne kadar yürüdün? How far did you run today? Bugün ne kadar koştun? Değerli dostlar, burada sorulan birçok soruyu belirsiz geçmiş zaman olan Present Perfect Tense ile de sorabiliriz. Kanalımızda paylaşılan sorular Google'da araştırılarak bulunmuş ve sitelerine abone olduğum ana dili İngilizce olan Amerikalı ve İngiliz öğretmen ve vatandaşlarının görüşü alınarak hizmetinize sunulmaktadır. Kelimeler ise Google Translate, Tureng ve Forvo nokta com sitelerinden tarafımca bizzat dinlendikten sonra telaffuz edilmektedir. Bu nedenle bize güvenmenizi ve daha yararlı ve kaliteli videolar yapabilmemiz için kanalımıza abone olarak abone ol butonunun yanındaki zil sembolünü tıklayarak bildirimleri açmanızı, yorum ve beğenilerinizi rica ederiz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.